içtim önce. Ben aldım. Ne yapıyorsun hanımefendi? Hanımefendi ah, Aa. bırak şu kız. Al. Al ye. Sen ye. Terbiyesiz. Sen sen Hadi terbiyesiz. be oradan. Dengesiz. Hayda. Bakça domatesi bu bahçe! Organik organik. Kuru bu. Ne kurusu ablam ya? Hadi be oradan kuru işte görmüyor musun kuru? Alma bacım. Kuru çünkü ziyan yani yazık. Yazık yani. Aaa Aa, şey Merhaba. Tencim. Nasılsın? İyiyim prenses. Biz de pazara çıktık alışveriş yapıyoruz. Ay bir taneciğim ne kadar Yok yok benimki ya. burada burada. Ah, <laughs> Gel gel gel. Ke, çiti çiti bestek. Buyurun abla, ateş ediyorlar yemin ediyorum. Yeni sezon, yeni indirim. Buyur ablam. Tamam ablam. Bir Yemin ediyorum televizyonda izlersin, neden almadım dersin. Buyurun, buyurun. Buyur abla. Çocuğum bunun büyük bedeni var mı? Ablacığım onun bir büyüğü yok. Ama Fethiye'de bir yamaç paraçısı abim var. İstersen sana o eski paraşütlerden gönderttireyim. İstersen giyersin, istersen yamaçtan atlarsın abla. <laughs> komik miydi bu çocuk? Espri mi yaptın sen şimdi? Biz neden gülmedik acaba? Çünkü ben hiç gülmedim, kanım çekildi. Çünkü komik bir şey varsa hep birlikte gülünmesi gerekir. Değil mi oğlum? Bir de burada koca kadını densiz. Bu, bu bayağı dandik hanımlar. Böyle bir şey olamaz çünkü bu çin malı. Bu göğsü mahveder. Bu göğsü pişik eder araları olduğu gibi kokar bu özel bölge kokutur. Arkamızdan laf ederler. sonra efendim. Böyle bir şey olamaz yani. Bu göğsü düşürür ya. Çürütür yani mahveder. Şu yerine baksanıza. Bayağı yeri bunun bayağı dandik. Aa. Ay, ay, ay. Aa abla ne yaptın Aa, ya? Yok ben, ama yani bu böyle Aa, ay ne kadar dandik hemen. Kullanılmış herhalde. İkinci el mi bunlar? Vintage Aa, mı? Ha? Bunlar ikinci el. Bu böyle bir şey olamaz çünkü. Olur mu abla? Elinle yırttın gördüm. Çektim kop böyle bakıyordum yani ayağına. Koca kadın sana yalan mı söyleyecek? Abla elinle yırtmadım. Görmediniz. Şahit değil misiniz? Haksız. Ne yırtacağım elimle? Gördü işte herkes değil mi hanımefendi? Aa, hemen Abla A kalite malzeme diyorum. A kalite. Ee? Ay çok fena oldu. Ay bana çok fena oldu. Zabıta yok mu? Zabıta. ben çok fena oldum. Şey da. Sağ ol canım bacım. Sağ, ol. Sağ, ol. Sağ, ol. Sağ ol.